Orkun abi, sence en iyi motosiklet en teknolojik ve en pahalı motosiklet midir?
Teknoloji gerçekten hayatımızı kolaylaştırıyor. ABS, arka patinaj sistemi, frenleme sistemi, LED farlar, elektronik süspansiyon sistemleri, yani çok sayabiliriz. Bunların hepsi hayatımızı kolaylaştırıyor. En teknolojik motor en iyi motosiklet midir? Emin değilim. En pahalı motor en iyi motor mudur? Bu zaten doğru değil. Çünkü motosiklet kişiye has bir şeydir. Şimdi bakıyorsunuz en pahalı motosikletler ne? Mesela Honda Goldwing 1800 cc, 6 silindir, 360 kilo dev bir motosiklet. Yine çok pahalı bir motosiklet R1300 GS. Ben R1300 GS'i almazdım BMW'den. 900 GS'i alırdım. Çünkü bana göre çok daha eğlenceli, çok daha fazla ruhu olan bir motor diyorum R1300 GS'e göre. Mesela bugün kalkıp da dünyayı dolaşacağım diyorsanız özellikle çok fazla teknolojisi olmayan bir motosiklet istiyorsunuz. Çünkü dünyanın her yerinde sizin gideceğiniz servisler yok. Motosikletin özel elektronik beyni var. Üzerinde her yeri teknoloji akıyor. Afrika'nın ortasında bir yerlerde bir arıza yaptı. Ne yapacaksın? Ama iki silindirli eski dual sport dedikleri bir macera tur motoruyla KLR 650 Kawasaki veya Tenere 660 veya eski Afrika Twin. Hindistan'da veya Afrika'da bir tane mobilet tamir eden bir yere girersin. Karbüratörünü veya enjeksiyonunu temizlersin. Kabloları adam bakar, devam edersin, gidersin. Ama sen bugün 2025 model süper teknolojik, süper pahalı motosikletinle Hindistan'ın ortasında aylarca kalabilirsin. Dolayısıyla sorunun cevabı şu: en pahalı motosiklet, en teknolojik motosiklet, en iyi motosiklet değildir. Bu kişiden kişiye ve ihtiyaca göre değişir.